Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün inşallah devam çekim yapıyorum. Eğer videomu doldurursam yarın paylaşırım, dolduramazsam iki günlük bir video olacak sizlere inşallah. Kalktık, ee, sayayım mı? <laughs> Evimin temizliğini yaptım. Bugün fazla bir şey yapmadım. Sadece e, fırçayla tozu aldım. Bir de süpürme yaptım. Başka da bir şey yapmadım. Biraz çamaşırım var. Onları yıkayacağım tamamen birikmesin diye. Onlar çıksın aradan. Ondan sonra da e, evet bugünlük bir şey yapmıyorum. Bugün alışveriş falan da gitmeyeceğim. Artık yeter, biraz ara vermem lazım. E, zaten birkaç güne tekrar <laughs> çıkacağız. O yüzden biraz ara vereyim. Ben dün kendi işimi hallettim ya, çok mutluyum. Çok rahatladım gerçekten. Dün bir de göz alıcı kızların elbiselerine de baktım. Ee, onu artık anneme arayıp söylemem lazım. Bu hafta falan gelip e, halletmemiz lazım kızların elbiselerini, dikimlerini. Annem onları inşallah e, yapsın. Ee, bugün de akşam inşallah yağmur yağmazsa artık bir dışarı çıkarız kızlarla. Parka gideriz. Bayağıdır komşularda görmüyordum. Kızlar da özlediler artık. Bir çıkalım. Bugün de öyle yaparız. Ee, şimdi kahvaltı hazırlığı yapacağım. Saat şu an on bire geliyor. Esla daha biraz önce uyandı. O bayağı iyi uyudu. Ee, oraya gideceğiz şimdi. Oraya gideceğiz diyorum. Onu yapacağım şimdi. Kahvaltı hazırlayacağım. Kızlar yine patates istediler. Patates kızartması yapacağım. Ee, onları yapayım. Ondan sonra da akşam yemeğin menüsünü düşünmem lazım. Ne yapayım diye. Dün makarna yedik. Bugün artık makarna yiyemeyiz. Ee, tavuk falan çıkarım belki. Fırına tavuk sürerim. Yanına pilav falan yaparım. Belki biraz da çorba yaparım. Yüksel seviyor çorba. Onu yaparım. Ya da yoğurt çorbası da yapabilirim bakın. Evet. Onu yapsam ben aslında. Hafsa da seviyor. Ben yoğurt çorbası yapayım da benim şeyim var mı? Yoğurdum. Alayım geleyim. Evet. Bu arada bakın akşam planını bile düşündüm. Yemeğini. Evet. Hadi uzatmayayım. Ben onları yapayım. Hemen şu kahvaltıyı hazırlayayım. Bir kahvaltımızı yapalım biz. Ondan sonra geliyorum. Şöyle az bir şey. üç dört tane doğradım. Şimdi tavamı da ısıttım. Bakın dünkü yağı kullandım tekrar. Ee, yine çok kirlenmez. Bir, birkaç defa daha kullanırım. Şimdi şunları hemen atayım, kızartayım. Kahvaltımızı hazırlayalım. Ben size burayı göstermemiştim. Burayı da tamamladım. Şöyle kahve tozuna, süt tozuna yine bir tane daha aldım bunlardan. Şimdi tamamen oldu. Şunu e, daha sezonda kullandığım için bunu almadım. Normalde genel kullandım. Şu beşli yok iki dört iki dört altı yedi. Şunları şöyle tamamlamış oldum. Burada büyükleri, burada da küçükleri var. Şunda da şöyle çay poşetlerim var. Böyle yaptım. Güzel tamamla dedi. Tamamladım. Kocamın sözünü dinledim arkadaşlar. Kocamın sözünden çıkmıyorum. Böyle yaptım. Gayet güzel oldu. Ben de beğendim. Tamam.
Evet, şurada şöyle kızartmalarım kızarıyor, devam. Ee, sabah kalkınca da bakın lavabomun gözünü temizledim arkadaşlar. İçini şey yaptım, ne adı? Patates kalmış ortada. Ee, çıkarıcı toz döktüm. Şurayı tamamen söktüm. İçindeki altındaki boruyu da çıkardım, yıkadım, temizledim. Tertemiz oldu. Şu içi bazen pislik de oluyor. Onları da yaptım. Temizledim. Tamam. Şu patates de o kadar güzelmiş ki. Bu benim komşumun verdiği patates. Acaba nereden almış? Çok lezzetliymiş. Kızartması çok güzel oluyor bunu. Çok beğendim. Patates bitti. Biter mi diye düşünüyordum. Patates bitti. Heh, tamam. Ben de kahvaltılıklarımızı da hazırlayayım. Kahvaltıya oturalım. Kahvaltımızı yaptık. Bulaşıkları kaldırdım. Dün akşam aldığımız tavuklardan şöyle dört beş parça varmış, çıkardım. O erisin. Akşama da bunu yapacağım, yanına pilav. Bir de e, yarma koydum. O da haşlansın. Ondan sonra şey, e, yoğurt çorbası yapacağım Thermomix'te. Bunu haşlayayım. Biraz fazla da olursa dondurucuya kaldırırım hazır haşlanmış şekilde. Şimdi bunu haşlanmasını bekliyorum. Ondan sonra soğusun. E, çorbamı da atarım Thermomix'e. Yarmam da var. Bu sene bayağı yarma da getirmeyeceğim. Daha dondurucuda da varmış. E, bunu bir sene daha idare ederim ben. Ve çorbam hazır arkadaşlar. Telefon görüşmesi yaptığım için çekimler yapamadım size. O yüzden bitmiş halini gösteriyorum. Bakın hiç başında beklemedim. Kesimle falan da yapmadı. Nanesini falan da kattım. Şimdi güzelce dinlensin akşama kadar. Kapatacağım şimdi ağzını ve bitti çorbam. Şimdi şuralarımı toplayayım. Bulaşıklarımı kaldırayım. Ee, pirincimi yıkadım. Bu süzülsün. Tavuklarımı da yıkadım. Bulaşıklarımı kaldırayım, toparlayayım. Şunları da hazırlayayım. Artık sonra da e, fırına atarım. En önemlisi çorbamı hazırladım. Çorba dinlenince daha lezzetli olur. Mis gibi. Yoğurt çorbası Hafsa çok seviyor. Yarmayla daha güzel oluyor. Çorbayı şöyle hemen tencereye aldım arkadaşlar. Diğer yemek yapımına geçiyorum. Ee, tavuklu bir tarif var burada. Sosunu yapacağım. Ondan sonra borcam alıp o da dursun. Son fırına atma kalsın. Bu tavuk sosu da çok güzel oluyor şeyde, Thermomix'te. Hähnchen mit Erdäpfel, Gemüse, Tomatensauce aus dem Backofen diye bir tarif var. Onu yapacağım şimdi. İçine şu an soğan, sarımsak var. Onu güzelce bir soteleyecek. Ondan sonra sırayla şey malzemelerini katacağım. Böyle. Bir de şey domates şey istedi. Hmm, Sosu. Sosumun bütün malzemelerini koydum arkadaşlar. Baharatını falan hepsini ekledim. O şimdi şöyle üç dört dakika şey yapıyor, soteleyecek. Burada borcamıma da butlarımı, zepsilerimi koydum. Sosunu da üzerine döküp üzerini kapatıp fırına atacağım. Bitti. Şu Almanya'dan aldığım borcam acayip bize göre. Tam, tam bize göre ideal. Tam geliyor. Çok seviyorum bunu kullanmasını. Hazırladım. Sosumu da dökeyim. Ondan sonra bitiyor. Şuraları toparlayacağım. Hala bulaşıkları kaldırmadım. Ondan sonra hemen burayı da yapayım. Son bir saat kaldı Yüksel'in gelmesine de şey pilavımı yaparım artık. Ondan sonra bitiyorum. Bulaşıklarımı falan da kaldırdım. Pilavım eksik. Sosu ama <laughs> borcama fazla geldi. Bu normal porsiyon olduğundan dolayı ben malzemesini az koydum. Ama sosu çok geldi. Neyse artık çeke çeke pişecek, yapacak bir şey yok. Fırına atmadan da fırın kağıdıyla kapatırım. Güzelce pişsin. Tamam. Bugünkü menümüz böyle arkadaşlar. Yoğurt çorbası, tavuk ve pilav. Şu çorba da fazla oldu zaten, çok seviyorlar. İki gün, üç gün yerler artık. Yoğurt çorbası da bereketli oluyor valla. Tamamdır, bitti. Mutfağımda toparladım. Yemeklerim hazır. Hafsiş'le bebek oynuyoruz. Bebeğimin şimdi karnını doyuruyorum. Bebek de çok çirkinmiş bu arada. Benimki kız, bu Eslina'nın. Eslan dedim. Eslina'nın kızı oldu arkadaşlar. Burada da Hafsiş'in oğlu. Çok çirkin bebekleri var. Çok çirkin. Bunlar babalarına benzemiş.
Anne!
Çok çirkinler.
Bunun adı da Ömer.
Siz daha güzelsiniz.
Bebeğim adı da Ömer.
O da Ömer. O da Ömer'miş. Bu ne Eslina? Bunun adı ne?
Ne bileyim. Ömer Atlas.
Ne bileyim, adı yok. Daha yeni doğmuş. Şimdi sütünü içiriyoruz. Değil mi? Kızlarla oyun oynuyoruz şimdi. Bütün işlerimizi bitirdik. Oyuna geçtik. Sonra baba gelince...
Yemek yiyeceğiz. Gidiyoruz parka.
Evet. Ondan sonra parka çıkacağız. Hava güzel.
Annem.
Yemeği güzelce üzerini kapattım. Fırına attım iki yüz derecede. Bakalım güzelce pişsin. Fırından çıkanlara bakın. Hatta <laughs> bir sürü borcamlar var. Pilavı da koydum. O da pişiyor. Benim işim bitti. Çorbam da enfes oldu. Tamam. Yüksel spora gidecekmiş. O yüzden o biraz geç gidecek. Yemekleri hazırlayayım. Eğer aç olursak biz yemeğimizi yeriz. Ee, yoksa artık um, parktan geldikten sonra yeriz artık duruma göre. Saat üçü beş geçiyor. Yeni bir diziye başladım arkadaşlar. Aile Saadeti. Buna bakıyorum bir yandan. Yemeklerim pişiyor. Parka çıkmadan kızlara da çorba içeyim dedim. Bir kase içtiler, bir daha istediler. İçinde şöyle ekmek şey yaptım, üfeledim. Güzelce karından doyursunlar. Parkta ıvır zıvır yiyip de şey yapmazlar. Gelince de e, diğer yemeklerden de yerler artık.
Hadi.
Ve parka çıkıyoruz arkadaşlar. Bas Eslina.
Nul. Patenlerini aldılar. Esne paten aldı. Beşik aldı. Bebeklerini aldılar.
Labubu.
Toplandık. Parka gidiyoruz.
Arkadaşlar bakın
Ama bebek değil, labubu.
Yanıma da şöyle ıvır zıvır aldım. Lavabolarını
Arkadaşlar,
Hayır,
aldılar.
arkadaşlar,
lafufu da.
Evet.
Böyle,
arkadaşlar üstümde ne var?
Labubu var dolu.
Üç tane.
hayır.
Evet.
Bundan bu, anne bu varsa o zaman
Arkadaşlar
Hmm.
lafufu fake.
kırmızı, mor, mavi var.
Tamam. Evet, şöyle biraz yanıma ıvır zıvır aldım. Neyse ki çorba içirmiştim. Ortada biraz yiyebilirler. Şimdi biraz da parkta vakit geçirelim. Oynasınlar hava güzelken. Hava da güzel. Bir rüzgar var sanki. Pek anlayamadık. Gelin hadi. Son son artık çıkalım izin öncesi. Oynasınlar. Bayağı da zaten çıkmıyorduk. Yağmur yağdığından dolayı.
Gözlüğüm de var.
Bir de alışveriş falan. Hep şey oldu. Aha, bizim parkı açmışlar sonunda. Oturma yerlerini.
İyi ki sonra.
Oraya oturalım. Çimenlenmiş, hep yeşillenmiş. Güzel olmuş bakın. Yeşillik yapmışlar. Bol bol arılar gelir. Yumuşacık şimdi çimenler. Burayı yenilediler. Normalde hep şöyle taştı. Şu ortaya oturalım. Güzel olmuş bayağı. Gelebiliyorsunuz mu? Gelin hadi. Şuraya oturalım. Gerçi burası çimen de çocuklardan kalmayacak ama şöyle bir çeşmemiz, çeş, çeşmemiz var parkta. Şu tarafa oturalım. Şu ortaya geçelim. Yemekler yenildi, mutfak toplandı arkadaşlar. Artık herkes köşesine çekildi. Saat şu an dokuz buçuk. Mutfağımı toparladım. Artık kapanışı yapıyorum. Bugünlük yeter. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek üzere. Kameramın da lambası yandı. Karanlık şeyde çekiyorum ya, otomatik açmış. Hadi arkadaşlar yarın görüşürüz. Bugün kısa bir video oldu. Artık yarın tekrar çekebilirsem inşallah. Görüşmek üzere. Bay bay.